Değerli izleyiciler, Yakından Sanat programından yeniden merhaba. Bugün ikinci çekimimizi yapıyoruz biz. Çünkü Akademi Ada'nın atölyeleri yoğun bir şekilde devam ediyor. O yoğunluklar arasından tabii ki heykel atölyesi ağırlıklı olarak çok emek isteyen ve zaman isteyen bir atölye. Oranın hocalarını da hemen bugün, yarın tabii ki son rötuşlarını yapacaklar ama bugün biz konuk edelim istedik. Ekibin başında Sayın Mustafa, Profesör Doktor Mustafa Bulat. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam.
Erzurum'dan geldiniz.
Evet.
Aslında Akademi Ada sizi tanıyor. Üçüncü gelişiniz değil mi?
Üçüncü hocam.
Üçüncü geliş. Akademi Ada sizi tanıyor artık.
Evet.
Ama biz yine de hemen arkadaşlara şey yapmadan, sözü almadan hemen sizinle bir başlayalım. Çünkü bir de ekibin ustası olarak sizinle bir başlayalım. Önce bir kendinizi bir tanıtın yavaş yavaş arkadaşlara.
Ben 1988 84-88 yılları arasında ben Hacettepe Üniversitesi Güzel Sanatlar Heykel Bölümünde okurken Uğurcan hocamız zaten orada bizim hocamız, abimizdi. Asistandı. O dönemden 84'ten beri hocamla bir diyalogumuz var. Ve bu Akademi Ada başladıktan sonra biz internet üzerinden takip ediyorduk. Uğurcan hocama dedim bu Akademi Ada nasıl bir şey hocam, ne yapılıyor falan dedim de hocam bize sağ olsun dedi ki sen dedi gelmek istersen ben seni davet ederim. Burada bir etkinlik yaparsınız dedi. O biz 2009-10'da ikincisine katıldık. Burada işte yöresel hocamız bize taşları sağladı. Orada tasarımları direkt spontan taşlara bakarak oluşturduk. İlk şeyi Kıbrıs taşıyla, yerel taşıyla yapmıştık. Sonra hocam bir dönem Hacettepe'den yine bir ekiple bir akademi şey adada şey aldı. Sonra tekrar hocam bizi sağ olsun kırma şey yapmadı. Bizim ekibi istedi. Biz ekiple geldik. Bu sefer Türkiye'den gelen taşla, travertenle daha boyutlu işler ortaya koyduk. Ve tekrar üçüncü defa bu sene hocamız yine aynı taşla Akademi Ada 5'te dedi hocam ekibinle gel buraya bir etkinlik paylaşalım. Ve biz de bu şeyimizi 3-4 ay öncesinden projelerimizi hazırladık. Tasarımlarımızın ölçülerini verdik. Ve geldik ki bu sefer taşlar geçen seneye göre çok erken gelmiş. Ve ekibimiz de 3-4 gün erken gelip bu işi bayağı bir şeyle performans çalışarak sağladık. Dün akşam işte en son Sabaha karşı 6 gibi, 5.30-6 gibi alandan ayrıldık. İşlerin çoğu ağır işçiliği bitti. Şimdi vinçlerde arkadaşlar işleri son şeylerini ayağa dikiyorlar. Rutuşları yapmak üzere. Ve biz burada yoğun bir bahar havasını tabii biz daha Erzurum'da yaşamadan burada yazı yaşayarak çok güzel bir iklimde Akademi Adanın müthiş bir organizasyon şeyi sağlamış olduğunu gördük. Ve her şey mükemmel, etkinlik gidiyor seyrinde. Ve tabii Uğurcan hocamızın burada büyük bir şey var. Emeği, katkısı ve desteği var bizlere. Ve biz bu ekibimizle çok mutlu bir şekilde bu çalışmaları çalışıyoruz ve öğrenciler, asistanlar da bu işi öğreniyorlar. Özellikle Akademi Adada o şeyin Yakın Doğu'nun öğrencileri de bu işi öğrenmeye başladılar. Ve bayan öğrenciler bizlerle işte gece sabahlayanlar ve taşın başında bu işi, mesleği, tekniği öğrenenler oldu. Ve biz mutlu bir şekilde burada dolu dolu bir haftayı geçirdik.
Hocam çok teşekkür ederim. Yani bana çok övgü dolu sözler söylediniz ama ben tabii üniversite arkamda olmasa, yani Yakın Doğu Üniversitesi'nin yönetimi arkamda olmasa işte benim o taşları burada size sağlayabilmem imkansız. Ya da işte diğer atölyelerde arkadaşların ihtiyaç duydukları tüm malzemeleri onların verdiği şekliyle biz sağlayabiliyoruz. Bu da bizim üniversitenin bize duyduğu güvenle mümkün oluyor. Ortaya koyduklarımızla tabii onlar da gözü arkada kalmadan bize yardımcı oluyorlar. Onu öncelikle belirtelim, bir teslim edelim. Yani Sayın Kurucu Rektörümüz Suat Günsel'e ve Mütevelli Heyeti Başkanımız Sayın Yardımcı Doçent Doktor İrfan Günsel'e biz buradan bir teşekkürlerimizi sunalım. Sizlerin aracılığıyla ben sunayım. Çünkü gerçekten sanata yatırım, işte siz Türkiye'de görüyorsunuz. Yani sanata ne kadar yatırım yapılıyor. İşte size çok fazla uzak değildi. Bu Kars'taki insanlık anıtının başına gelenleri çok da belleklerimizden uzak değil yani ki ben o heykeli bizzat görmüştüm. Yani tesadüfen oraya gittiğimde üniversite sınavına orada görmüştüm. Ben plastik değeri ne kadar iyi bir anıttı onu ben bilmiyorum. Ama kuruluş gerekçesiyle onun oradan kaldırılış gerekçesi aslında aynı.
Hı hı.
Bunu insanlar tartışmadılar. Ne oldu? Sadece işte yani Sayın Başbakan ucube dedi ve herkes sen buna nasıl ucube dersin dedi. Ya ona dikilirken neredeydiniz? Yıkılırken neredeydiniz? Niçin dikildi, niçin yıkıldı? Onun arkasını biliyor musunuz? O tabii şey, yani kimse işin o tarafıyla ilgilenmiyor. Tabii ki yani ben şunu demek istemedim ki yani Sayın Başbakan kalkıp da işte ucube dememeliydi.
Evet.
Dememeliydi, evet. Ama insanlık hali işte oluyor bir şekilde, biz de bir sürü hata yapabiliyoruz. Onu da bilmiyorum, ben çok daha şey gidiyorum yani o heykeli gördükten sonra, kuruluş gerekçelerini öğrendikten sonra ve yıkılış gerekçelerini öğrendikten sonra ben kalsaydı iyi mi olurdu? Vallahi onu da bilmiyorum. Bu da benim kendi kişisel kaygım ama sanata tabii şey yapılmalı. Yani sanata sahip çıkılması lazım. Sanata Sanat aşağılanmamalı. O konuda hemfikirim sizinle.
Evet.
Evet hocam, Önder hocam sizden devam edelim ama Mustafa hocam gibi böyle bana çok övgü dizmeyin. Yani çünkü
Ya <laughs> ben şunu söylemek istiyordum hocam. Biz <clears throat> hocamla Erzurum'da işte Akademi Adaya gelmeden önce 2 ay 3 ay öncesinden böyle bir konuşuyoruz. Bu sene gideceğiz mi gitmeyeceğiz mi? Ona göre biz Akademi Adaya gelmekle gelmeme arasında bir plan yapıyoruz. Yani geleceksek diğer kalan işlerimizi buraya göre planlıyoruz.
mutlaka.
Mutlulukla geliyoruz. Gelmekle mutlu oluyoruz. Teşekkür ediyoruz size ve yönetiminize. Ben yardımcı doçentim. Atatürk Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi'nde. Hocamın bilgilerinin ışığında sanata bir şeyler katmaya çalışıyoruz.
Vallahi bir şey de size dikkatimi çektim.
Umarız.
Şimdi Erhan'a geçeceğiz birazdan ama yani siz de bir ekip çalışması yapıyorsunuz aslında. Yani hocanızla beraber ama orada şeye girdiğinizde, sahaya indiğinizde kim hoca kim öğrenci belli değil orada.
Evet. Belli değil. Evet.
Herkes yani eline şeyi alan, o sizin aletin adı ne?
Spiral.
Spirali alan öyle geziyor orada. Yani nereye kesecek? <laughs> Yani yenecek taş nerede diye bakıyor. Biz sizi taş yiyiciler olarak çağırıyoruz. <laughs> Böyle de bir şeyiniz var.
Ya iş
Sizin evet akademideki bir tane şey karınca yiyen karınca şey gibiyiz.
Ha, bizim karınca yiyen karınca sloganımız var.
Evet. Evet.
Gökhan Hoca'nın şeyiydi o.
Tam bize uygun hocam o.
Ha, siz de işte taş yiyen hocalar.
taş yiyen
<laughs> Yani bu tabii çok önemli bir şey. Çünkü tabii ki sanat sonuçta bireysel dehanın ürünüdür. Biz bunu kabul ediyoruz. Yani o ortak akılla yapılan ya da işte herkesin elinin değdiği o başka bir şeydir. Ama sonuçta imza atan kim? Proje kimin? Değil mi? Projenin yaratıcısı kim? Bu çok önemli. Öbürü geliyor, bizim öğrencilerimiz de katılıyor sizin buradaki işlerinize.
Evet.
Evet, evet, katılıyorlar.
Yani demin işte bir tanesi bu
Hı hı.
Hı hı.
maketleri getirdi buraya. Yani hepsinin emeği var.
Hepsinde emeği var.
Evet.
Ve zaten gerçekten de teşekkür edilirken aslında yani o ekip olma.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü şey çok önemli. Bu yani fast food kültürüyle yönetilen ya da yürüyen bir toplumda insanların böyle ekip ruhunu bozmadan ortak bir noktada buluşup da sonuç üretmeleri bence takdir edilecek esas önemli konudur.
Bir de hocam bizde şey yok. Yani profesörmüş, doçentmiş, bu alana girip taşı alıp yontmuyorsan ya da orada o işin içine girip uygulama yapmıyorsan öğrenci de sana inanmıyor. Sen de orada kendini şey yapamıyorsun, yani oraya ait hissedemiyorsun. Biz mesela burada şey yaparken tabii bu çocuklarla epey bir sempozyumlara girdik. Uluslararası sempozyumların içinde yer aldık. Asistanlık yaptılar. Biz Erzurum'da 3 sempozyum düzenledik. Bunların içinde hepsinde sanatçı olarak katıldılar, başta asistan olarak. Ve burada bir deneyim kazandılar. İşte dağda kardan heykel yarışmaları yaptık. Orada bir ekip ruhuyla yine o şeyleri, yarışmaları organize ettik. Yani bizim hakikaten şu anki Erzurum'daki ekip bu taş konusunda, işte workshoplar konusunda, yani metal olsun, ahşap olsun bayağı bir birikime sahip. Burada hani bir de şey yok. Yani o benim öne çıkayım, ben şey yapayım şeyi yok öyle, hani bir kimliği yok.
Herkes ekip ruhuyla çalışıyor. Herkes kendi düşüncesini, fikrini ortaya koyuyor. Onu yaparken de herkes ona yardım ediyor. Ona yardım ediyor. Yani böyle bir yardımlaşma, bir kolektif çalışma da şey var söz konusu bizim şeylerde.
Bu çok güzel bir şey. Sonra gerçekten yani biz de keyif alıyoruz. Sizleri belki de bilmiyorum. Belki odur nedenlerinden bir tanesi. Yani mesela heykel deyince tamam. İşte Erzurum'dan gelen Mustafa Hoca'nın ekibi. Çok güzel.
Evet.
Ama yani tabii ki sizin de kendi içinizde bir dizininiz var. O da ona da bir saygı duyuyoruz. Ama heykel tamam biz hiç düşünmüyoruz. Yani heykelde ne olacak, nasıl olacak, kim gelecek, kim gidecek onu siz ayarlıyorsunuz.
Evet.
Çünkü bir uyum, yani orada siz sabahlara 6'lara 7'lere kadar çalışıyorsunuz. Elinizde sıkıntı yaratabilecek aletler, edevatlar, taş, ağır, kütle, yani her şey olabilir. Biz bunları da düşünüyoruz. Ha, bunlar uyumlu, kendileri başarılı bir şekilde çalışan bir ekip. Yararımızı da gören ve de yararlanabildiğimiz de bir ekip.
Evet.
Niye olmaz?
Bir de şey tabii bizi anlayan bir şey var burada. Mantalite var. Yani bizim yaptığımız işe değer veren bir şey var, ekip var. Ve biz emeği yaptığımız zaman bu emeğimize saygı gösteren ve ona değer katan bir ekiple beraber olmak da bize mutlu ediyor. Yani biz mesela bunu yaparken müthiş zevk alıyoruz. Mesela biz Sarıkamış'ta donan askerlerini bu ekiple yaptık yine. Orada mesela biz hiçbir maddi karşılık beklemeden 6 ay gece gündüz o işleri yaptık. 150-200 ton mermer yonttuk ve oraya koyduk. O insanlar bizim borcumuzdu mesela o Sarıkamış'ta ölen donan askerlere. Yani buradaki de şey, biz sanat adına bize destek veriyorsunuz. Heykelin öne çıkmasını sağlıyorsunuz. Sizin de biz burada son şeyimize göre destekliyoruz. Niye? Çünkü siz sanata evet diyorsunuz.
Evet, kesinlikle. Yani dünyayı belki dünyayı kurtarmaz ama hayatı güzelleştirir diye inanıyoruz sanata. Onun için hocam biz güzelleştirmeye devam ediyoruz. Erhan, buyurun.
Şöyle bir şey, dışarıda hani taşlar büyük görünce ya bitmezse ne olacak falan diye söylüyorlar. Yani bitmezse diye bir anlayışımız bizim yok. Yani hiç öyle bir kaygımız da olmadı.
Yani hiç öyle bir kaygı olmadı şimdiye kadar hiç ekibimizin.
Ekibin işi yerde kalmaz. Ya hepsi yerde kalır ya hepsi ayağa kalkar. Yani hiç yerde kalacak gibi bir şeyimiz olmadı. Yani <laughs> endişemiz olmadı
Endişeniz olmadı.
Ama hep bu
Yok.
yani.
endişeyle de karşılaştık yani dışarıdakilerin hani işte bunlar taşlar biter mi, bu iş yapılır mı, işte bu sürede yapılır mı özellikle. Çünkü süre...
Niye böyle büyük işler yapıyorsunuz? Yani siz niye böyle yani nasıl bir şey bu anlayış? Siz normal misiniz? Gibi şeyler oluyor. <laughs>
Ben 2001 yılında Mustafa Hocam'ın ilk lisans atölye öğrencilerindenim. Yaklaşık 14 yıldır Mustafa Hocam'la tanışıyorum. İşte gençliğimden bir devreyle hocamla tanıştıktan sonra işte 20'li yaşlarda hocamla tanıştıktan sonra hayatımıza tabii farklı bir şey girdi.
Ne demek gençliğimden bir devre derken?
Sanatla tanıştık hocamızın sayesinde. 14 yıl oluyor hocamızla tanışalı. O yıldan beri çalışma bizim bir hayat şeklimiz oldu. Aktif çalışma, işte süre olarak mesai kavramı diye bir şey yoktu bizde.
Atölye çalışmalarımız da böyleydi. İşimiz bitmediği zaman sabahlayabilirdik. Önce iş felsefemiz vardı. Ekip olarak da bayağı eskiye dayanıyor. Yani tanışmamız, işte beraber iş yapmalarımız. Hocamızın projelerinde asistanlık yaparak tabii biz çekirdekten geldik. İlk başta işte etrafı temizleyerek birinci, ikinci sınıflarda, sonra projelerde asistanlık yaparak, sonra makineyi ilk elimize alarak, sonra keserek, sonra ufaktan kendi projelerimizi üreterek, işte hocamızın eleştirileriyle yönlenerek, kendimize bir çizgi bularak. Sonra böyle büyük organizasyonlarda kendimize yer bulmaya başladık. İşte
Hocam sözünü kesmeyeyim ben.
Pardon.
Bu şey Erhan öğrenciyken uluslararası yarışmada Malatya'da projesiyle öğrenciyken projeye girdi ve orada sanatçı olarak katıldı. Konak Belediyesi'nin uluslararası yarışmasında girdi. İki tane öğrenciyken sempozyumda sanatçı olarak işe yaptı.
Maşallah. <laughs>
Tabii biraz sağlam olunca altyapıyı, okulda alınca altyapıyı, bu organizasyonlarda gözümüz korkmuyor. Süre de önemli değil, işte taşın boyutları da önemli değil. Çünkü daha deneyimini almışız biz. Bizim orada aldığımız maddiyatla veya başka bir şeyle ölçülemez. Çünkü orada deneyim alıyoruz. Bir usta çırak ilişkisi, zaten bizim heykel sanatında öyle bir temel kavram var. Usta çırak ilişkisi, gözlem, sonra işte kendi uygulamalarla bu işi geliştirme, pekiştirme, üzerine koyarak artma. Sonra kendi yolunu, kendi çizgini bulup kendi projelerinle var olma. Yani çaba bu, amaç böyle gidiyor. Biraz tabii erken atılmış olduk biz de böyle organizasyonlara. Abi tabii böyle büyük organizasyon, sizin üniversitenizin ve şahsınızın da katkılarıyla düzenlenmiş olan organizasyonda yer almak. İlk önce sanata verdiğiniz destek için biz teşekkür ediyoruz. Ben şahsım adına ayrıca teşekkür ediyorum. Sonra işte organizasyonun işleyişi konusunda birçok büyük organizasyonda bulunduk. Tabii bazı aksilikler olabiliyor ama burada her şey hızlı ilerliyor, her şey oluyor. Yani bir daha gelmek isteği doğuyor insana. Bir daha burada bulunmak isteği doğuyor tabii. Ama tabii başka sanatçılar da olursa, onların da eserleri olursa, farklı eserler de olursa o da daha iyi olabilir.
Onu yapacağız zaten. Dün mesela ben biliyorsunuz yani bu üniversitede işte dekan olarak görev yapan, fakülte kurmuş, işte o profesörlüğün 12. yılında olan bir insanım. Dün pazardı. Pazar günü ben gittim oraya saat işte yaklaşık bir 4 civarında falan, 3.30-4 civarındaydı. Damacana su bir tane kalmış. Bana dediler ki hocam dediler sen de orada mıydın? Sen yoktun herhalde.
Biz sabahlayanlardan.
Yoktum ben.
Siz sabahlayanlardınız, yoktunuz.
Evet, biz sabahlayan grubu.
Orada dediler ki hocam bu su bize yetmez. Bakın pazar günü. Tamam, pazar günü nereden bulacaksınız damacana suyu?
Evet.
İlgili bir arkadaşımızı aradım. Kulakları çınlasın. Kaç tane istiyorsunuz dedi. Sordum. Dediler ki 2-3 tane bize yeter. 3 tane su 10 dakika sonra oradaydı.
Evet.
Şimdi siz bunu bir devlette ya da başka bir üniversitede bunu nasıl yapabilirsiniz onu bilmiyorum.
Evet.
Ama biz hep beraber, yani en üstteki arkadaşımız, hocamızdan en alttaki, yani akademik şey olarak söylüyorum tabii ki, düzey olarak söylüyorum.
Evet.
En alttaki öğrencimize kadar herkes aynı sorumlulukla hareket ediyor ve çözüm üretiyor. Bu çok önemli. Belki sizin de yani buraya bu kadar istekle gelmenizin nedenlerinden bir tanesi de işte yanıtlanmak.
Hı hı.
Mutlaka.
Muhakkak.
Çözüm üretilmesi size her türlü.
Evet. Ya bir de bizim anlaşılmamız, yani bu şeyde geliyoruz, ne yapıyoruz? İşte diyorsunuz ki özgürsünüz.
Evet.
Projelere karışmıyorsunuz. Biz mesela ne yapıyoruz? Kendi felsefemizi, şeyimizi, sanat anlayışımıza olan şeyleri projeye uygulama şansımız oluyor. O zaman özgürce düşüncemizi ortaya koyuyoruz.
Çünkü biz şuna inanıyoruz. Yani siz, yani ben kendi işimi yaptığım zaman en rahat şekilde kendimi nasıl ifade edebileceksem ve kendimi nasıl başarılı sayılmamı sağlayacaksam o sorumluluk bana aittir. Değil mi?
Evet.
Yani sizin buraya getireceğiniz bir iş eğer kötü bir iş olursa bu sizin kötünüz olur.
Tabii o bizi rahatsız eder.
Sizi rahatsız eder o, beni değil. Önce sizi rahatsız etmesi lazım onun.
Kesinlikle. Evet.
Ondan sonra ancak şey değişebilir. Siz söyleyin yani ben de baktığımda acaba bu olur muydu olmaz mıydı? Çünkü burada yani sanat kültürüne ilişkin olumsuz bir şey söylemek istemiyorum ama elbette yani sanat, siyaset, spor ve sağlık biliyorsunuz. Bu en çok üzerinde konuşulabilen, spekülasyonu en çok kaldıran alanlar, en açık alanlar.
Açık.
Şimdi heykel de öyle, üç boyutlu. Bunu ben de yaparım. Şimdi bunu herkes yapar. Evet doğrudur. Yani eline spirali al sen de, geç mermerin karşısına, sen de yon. Bu doğrudur. Bunu herkes yapabilir. Ama senin yaptığın, benim yaptığımın ancak kopyası olur.
Şeyin dediği gibi Picasso'nun hani resimlerini ben de yaparım demiş ya Cumhurbaşkanımız Şener Bey.
Evet. Yok, oraya gitmeyelim. <laughs> Oralara gitmeyelim. Yani gerçekten yani bu, çünkü ben önce ben yapıyorum. İlk ben yapıyorum, özgün olanı ben yapıyorum. Şimdi bu durumda senin yaptığın ancak benimkinin kopyası olur. Ha, biz de buna inandığımız için sizin yaptığınızın sizi yansıtacak ve tabii bunun ilginç bir tarafı var aslında. Yani biz tarihi aslında not düşüyoruz bu heykellerle.
Evet.
Yani bu şey gibi değil işte, yok yandı, gitti, işte sulu boya aktı, yağlı boya çürüdü falan değil. Yani bunlar taş.
Hı hı.
Şimdi uygarlıklar nelerle taşınıyor? Günümüze nelerle geliyor? İşte heykellerle, anıtsal yapılarla, değil mi?
Evet, mimariyle.
Baktığımız zaman yani sağlam ayakta kalanlar işte nelerdir?
Sağlam yapılarla. Evet.
Taş yapılardır, şeylerdir.
Hı hı.
Kavramsal sanat da yapılıyor tabii. Sonuçta biz kavramsal sanatın da karşısında değiliz.
Hı hı.
Belki başka bir parantez açıyorum ama onun da biz karşısında değiliz. İşte bir ara akademiye onu çağırdık. Ama kavramsal olan burada kendisine yer bulamadı.
Evet.
Evet.
Çünkü önce yani heykelin ne olduğunu, soyutun ne olduğunu bir toplumun görmesi lazım ki arkasından ha bunun böylesi de var diyebilelim.
Tabii tabii.
Bunu dedirtmemiz lazım önce. İşte biz beşincisinde artık bunu dedirtiyoruz. Yani oraya geldi insanlar. Şimdi o şeyden geçerken, sizin sahadan geçerken insanlar görüyorlarmış ve bana hepsi söylüyorlar. Ya ne güzel işte bak aha heykelleri bugün kaldırmışsınız. Sen nereden biliyorsun dedim. Ben her gün oradan geçerken bakıyorum.
Her gün izliyor.
Ha ne güzel.
Hocam işte bu şeyi de sizin hakikaten şey böyle açık hava müzeniz çok zenginleşmeye başlıyordu. Şimdi neredeyse dördüncü defa, beşinci defadır eserler üniversite kampüsüne kazandı. Açık hava müzesi üniversitenin şu an koleksiyonu oluşmaya başladı.
Evet, bir koleksiyon oluştu üniversitede.
Evet.
Yani bu çok önemli bir şey. Yani nereye giderseniz 15 tane.
Bunlarla beraber 15 tane.
O ilklerini saymayalım. Çünkü onlar bir de o
Hı. Onlar biraz daha
Ha, geç.
taşın doğası gereği şeyler, sıkıntılar oldu. Sayın hocalarım, şimdi bir sizinle sohbetten keyif alıyoruz tabii. Bir kısa bir ara verelim değerli izleyiciler. Az küçük bir aradan sonra yeniden beraber olacağız.